Kara para aklama nedir ve nasıl yapılır? Gelin beraber izleyelim.
What'd you do with your money?
Cleaned it.
Okay. Money laundering 101. Say you come across a suitcase and 5 million bucks in it. What would you buy? A yacht? A mansion? A sports car? Sorry. The IRS won't let you buy anything of value with it.
Şimdi bu IRS kim ola ki benim yoldan bulduğum 5 milyon dolara karışsın? IRS Amerikalıların en korktuğu kurumdur. Bir nevi Maliye Bakanlığı gibi düşünebilirsiniz. Vergi kaçakçılığı, kara para aklama ve gelir beyanı yapılmadan edinilmiş servet gibi durumlarla ilgilenir. Ne polis ne de DEA. Amerikalıların zengini de fakiri de en çok IRS ile problem yaşamaktan korkar. Ama Türkiye'deki durum böyle değil. Türkiye'de herhangi bir markete ya da mağazaya girdiğinizde "Ödeyebiliyorsan nakit öde, kredi kartına komisyon koyarım" cümlesini sıklıkla duyarsınız. Demem o ki işletme sahipleri Türkiye'de rahatlıkla hem kredi kartı masraflarından hem de vergiden kaçınabilir.
Money is money lan!
Ama Amerika'da o kadar kolay değil. Verilere bakalım. Türkiye'deki vergi kaçakçılığı oranı %40'ları buluyor. Ama Amerika'daki oran sadece %6. Çünkü IRS sana "Nereden buldun bu parayı?" diye sormaz. Direkt gelir, "Bu paranın kaynağını göster." der. Çalışıyor musun? Hayır. Şirketin var mı? Yok. Vergi ödüyor musun? Hayır. O zaman o paraya ben bir zahmet el koyayım der. De işte Amerika'da dahi bir kesim IRS'ten kaçmanın akabinde videonun başında bahsettiğim kara para aklamanın bir yolunu buluyor. İzlemeye devam edelim.
That money into the banking system. But here's the problem. That dirty money is too clean. Looks like it just came out of a bank vault. You gotta age it up, crumple it, drag it through the dirt, run it over with your car, anything to make it look like it's been around the block.
İlk adım kirli paraya eskimiş süsü vermek gerekir. Yepyeni büyük miktarda bir para kurumların gözünde doğrudan kara para şüphesi uyandırır. Ama para eskimiş, yıpranmışsa bu normal hayatta da kullanılmış izlenimi yaratır. Bunu da yapmanın en kolay yolu bir sonraki adımda.
Next, you need a cash business. Something pleasant and joyful, with books that are easily manipulated, no credit card receipts, etc. You mix the 5 million with the cash from the joyful business.
Neden nakit iş yeri diyor? Çünkü kredi kartı kullanımı demek her işlemin kayda geçmesi demektir. Fiş kesilir, banka kaydı oluşturulur ve vergi ödemek zorunda kalırsın. Ama nakitle çalışan bir işi paravan olarak gösterebilirsen ne kadar kazandığını canın ne kadar istiyorsa o kadar gösterebilirsin. Ki işte tam da bu yüzden en çok güzellik salonları, estetik merkezleri, ücretli otoparklar, döviz büroları, hatta hayır kurumları paravan şirket olarak kullanılır.
That mixture goes from an American bank to a bank from any country that doesn't have to listen to the IRS. Then goes into a standard checking account, and voila, clean. It's as legitimate as anybody else's.
Sözün özü önemli olan parayı nasıl kazandığın değil, kimin gözünde meşru göründüğündür. Kara para sisteme dahil edilene kadar suç, sisteme girdikten sonra sermaye olur. Çünkü düzen pis parayı değil, sisteme hizmet etmeyen parayı cezalandırır.